Piranha 9625 IP kamera. Kutu açılımı. Kurulum. Öncelikle Apple Store veya Google Play üzerinden Kalay uygulamasını telefonunuza indirin. Ardından IP kameranızın güç bağlantısını sağlayınız. Bağlantı için paketten çıkan kablo ve adaptörü kullanınız. Kameranız yaklaşık 15-20 saniye içinde açılacak ve üzerinde LED ışıklar yanacaktır. Telefonunuzun Wi-Fi cihazlar listesinden IP kameranızı seçiniz. Şifreniz 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 şeklindedir. Bağlantı kurulduktan sonra Kolay uygulamasını açın. Artı simgesine tıklayarak yeni bir IP cam cihazı ekleyin. Not being connected to the router seçimini yapıp bir sonraki ekrandan Next seçimiyle ilerleyin. IP kameranıza ait kimlik bilgileri gözükecek ve son olarak sizden şifre isteyecektir. Şifreniz admin şeklindedir. Connect to the router ekranında Yes seçimini yapınız ve internetin olduğu Wi-Fi'yi seçip şifrenizi girerek kurulumu tamamlayabilirsiniz. Karşınıza gelen ekranda kamera simgesine tıkladığınızda görüntü almaya başlayacaksınız. Ancak bundan önce admin yerine girdiğiniz şifreyi güvenlik için değiştirmeniz istenecektir. Şifreyi şimdi değiştirebilir ya da later seçimini yaparak bu adımı atlayabilirsiniz. Kurulum sırasında herhangi bir sorun yaşadıysanız ve kuruluma yeniden başlamak istiyorsanız öncelikle Kalay yazılımı üzerinden kurulmuş olan IP kamerayı silin. Bunun için kamera ayarlarından Remove Device ve Yes seçimini yapın veya ince bir cisimle dıt sesi duyana kadar bastırarak cihazı resetleyebilirsiniz. Kullanım ve özellikler. Dilerseniz mikrofonla sesinizi iletebilir, hoparlörle ortam sesini duyabilir, kamera başlığını sola, sağa, yukarı ve aşağı yönlendirebilir, fotoğraf çekebilir, çözünürlüğü ayarlayabilir, ekranı dikey ve yatay çevirebilir ve görüntüyü kaydedebilirsiniz.